Biz e, şu anda e, Vakıf on dokuz olarak buradaki etkinliği düzenledik. Burada sanatsal bir etkinlik yapmak istiyoruz. E, Cumhuriyetimizin yüz birinci yılı ve aynı zamanda da Türk-Japon ilişkilerinin, diplomatik ilişkilerinin yüzüncü yılı olması sebebiyle Hitit Uygarlığı sergisi açtık. Hitit Uygarlığı sergisi açmamızın sebebi şu: hem Çorum'da hem e, Kırşehir'de Hitit Uygarlığı'yla ilgili yaşanmışlıklar var. Burada e, Kalehöyük, Çorum'da Hattuşa, a, buradaki eserleri getirip Kırşehir ve Çorum illeri arasında barış ve kardeşliği e, bir araya getirip güzel şeyler yapmak için buradayız. Sanatseverlerle buluşacak bu sergimiz. Beş gün boyunca burada olacak. Küratörlüğünü Hüsnü Dişbudak e, hocam yaptı serginin. E, anlamlı olan şey şu, şunları söyleyebilirim, onunla da bitireyim. E, Çorum'dan, Hattuşa'dan, Hititlerin başkentinden biz Kırşehir'e, daha doğrusu e, Kalehöyük'e, e, Hattuşili'nin e, Kral Pudiya, Kraliçe Pudiyapa'nın selamlarını getirdik. Çorumluların selamlarını da e, Neşet Ertaş'a getirdik diyebilirim. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Umarım keyifle izlenir.